Merhaba arkadaşlar. Ben bugün tava squishy aldım. İşte onu aç- açma videosu çekiyoruz. Evet. Buradan böyle kendisi böyle çoklu kullanmak için böyle açılıyor. Böyle mor donut çek şeklinde bir tane tava squishy. Böyle. Arkadaşlar şunları şöyle şu kutusuna geri koyalım, kaybolmasın.
Yok koyacağım.
Evet. Bu şekilde
Ay bu baba.
çok güzel. Böyle çok yumuşak. Böyle tatlı bir şey. İşte siz de alabilirsiniz. Çok güzel ve çok da rengi de çok güzel. Çok yumuşak. Ve, ve şekli de çok güzel. Evet. Ee, evet. Ee, bu arada süslerini falan çıkarabilirsiniz. Ve ayrıca bunu böyle pamukları koyuyorsunuz. Pamuğun içine koyduğunuzda böyle pamuk böyle böyle tüylü gibi görünüyor. Çok daha güzel oluyor.
Aa. Aa.
Ve beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.